Beyefendi her daim kameralardan uzak yaşamayı tercih edenlerden ama o gece yanında gizemli bir genç kızla çıkıyor karşımıza. Dondurma alıyorlar. Kameraları fark eden İlhan Bey'den hiç de beklemediğimiz bir tepkiyle karşılaşıyoruz. Doğrusu bu hareketi kendisine pek yakıştıramadık.
Hayır, hayır, hayır.
Yıllar sonra görüyoruz.
Hayır, hayır, hayır.
Berdan Mardini. Eşi Fatoş Hanım'la beraber bir davette karşımıza çıkıyorlar. Konumuz bayram harçlığı. Berdan Bey'in biri 4, diğeri 6 aylık çocuklarına bayram harçlığı verip vermediğini merak ediyoruz.
Çocuklara vermedik. Onlar daha anlamıyor ya.
Fatoş Hanım ve Berdan Bey arasında küçük çaplı bir bayram harçlığı krizi yaşanıyor. Berdan Bey'den yeniden harçlık alamayacağını anlayan Fatoş Hanım bu kez kendi elini öptürüyor beyefendiye.
Elini öpeyim versin hadi.
Verdim ya evde sana.
Vermedi.
Bak işte. Benim teşekkür
Ben sana daha fazla.
Efendim.
Siz
Alayım.
Berdan Bey'e Kutsi'nin dizideki rol arkadaşı Feyza Çıpa'yla yaşadığı iddia edilen aşkı soruyoruz.
Evli olsanız da olmasanız da mutlaka hani orada olduğunuz süre içerisinde eşinizin sizi anlaması gerekiyor. Sonuçta biz bu işi yapıyoruz. Biz tabii ki hayatımızda hiç mi bir şey yani yaşamıyoruz ya da bir kızgınlık yaşıyoruz tabii ki ama önemli olan onları aşabilmek ve mutlu olabilmek.
Murat Boz. Kameralarımızı bir mekandan koşar adımlarla çıkan Murat Boz'a çeviriyoruz bu kez. Sorularımızı yanıtsız bırakan yakışıklı şarkıcının yetişmesi gereken bir yer var anlaşılan.
İyi akşamlar. İyi akşamlar, kolay gelsin. Teşekkür ederim, iyiyim. Ben bu arada acil işim var, kusura bakmayın.
Bu arada Murat Boz şarkıcılıktaki başarısının ardından oyunculuktaki yeteneğini de 28 Kasım'da vizyona girecek olan Hadi İnşallah sinema filminde sergileyecek. Finalde önümüzdeki ayın son haftasında seyirciyle buluşacak filmin fragmanındaki en renkli anları ekrana getiriyoruz.
İnsan mı yedin vicdansızın oğlu, bu ne güzellik.
Canım daha kalacak mısın orada?
Geçmişin tozlu sayfaları yine ortaya döküldü. Niran Ünsal'la Duygu Çetinkaya birbirlerine nasıl demediklerini bırakmadı.
Siz örnek olmak istiyorsanız geçmiş hayatınızda insanlara örnek olacak.
Senin geçmişini de biliyoruz, merak etme.
Benim geçmişim çok...
Ve kılıçları çeken, köprüleri tamamen atan ikili sadece Magazin D'ye konuştu. Olay neden mahkemeye taşınıyor?
İnsan önce kendi gözündeki çöpe bakar, sonra der ki kardeşim gözünde çöp var.
Hukuk önünde karşılaşma şeyindeyim şu anda.
Magazin dünyasında kazanlar kaynamaya devam ediyor. Haftalardır Gülşen ve Murat Boz gibi isimlerin kliplerinin çocukların ahlakını bozduğunu iddia eden Niran Ünsal kısa bir süre önce Seda Sayan'la karşı karşıya gelmişti.
Ya ben hocayı alırım giderim diyorsun.
Aynen.
Güle güle o zaman.
Niran Ünsal bu kez de Duygu Çetinkaya'yla fena kapıştı.
Doçentler çok güzel anlatmış ona da biz de okuyoruz herhalde.
Sen şimdi internetten mi baktın?
hani.
şimdi baktı zaten.
Yok ben
Okuyor mu? Akademili mi?
Evet, İktisat Fakültesi mezunuyum hanımefendi.
Aa,
5 dil konuşuyorum.
Niran Ünsal Duygu Çetinkaya'nın takındığı tavrı tasvip etmediğini belirtirken kendisi de sert bir üsluba geçti.
Bir kere aslında onlara ne öğretmeleri lazım biliyor musun? Adab-ı maşeret kurallarını öğretmeleri lazım.
Biz adab-ı
Yani 5 tane dil biliyorsun ama bence daha olmamışsın tatlım.
Biz Adab-ı maşereti çok iyi biliyoruz. Öyle ailelerde yetiştik ama sizin üslubunuz öğrenmeyeceğim.
Üslubun bayağı bozuk senin.
Benim üslubum beni ilgilendirir.
evet.
Bana mı terbiye öğreteceksin sen? Senin üslubun iyi mi?
Maalesef yani.
Senin üslubun iyi mi?
Tıpkı kısa bir süre önce Seren Serengil'le Özlem Yıldız'ın restleşmesinde olduğu gibi Niran Ünsal'la Duygu Çetinkaya birbirlerinin geçmişlerine atıfta bulundular. Tansiyon da bir an olsun azalmadı tabii.
Örnek olacaksanız geçmişte düzgün hareket edeceksiniz. Şimdi lütfen beni konuşturmayın.
Konuş konuş, kendin batıyorsun konuştukça tatlım, konuş.
Bir dakika, siz örnek olmak istiyorsanız geçmiş hayatınızda insanlara örnek olacak.
Senin geçmişini de biliyoruz, merak etme.
Benim geçmişim çok temiz. Allah'a şükür.
Öyle mi?
2014 yılında magazin dünyasında bekar ünlü kalmadı desek sanırız abartmış olmayız. Aklımıza ilk gelen isimleri bir çırpıda sayarsak Serdar Ortaç, Kenan Doğulu, Doğa Rutkay, Engin Altan Düzyatan, Hamdi Alkan, Pelin Karahan, Ece Erken ve Eylül ayının son günlerinde Gülben Ergen gibi ünlüler kalplerinin tek sahipleriyle dünya evine girdi.
Her şey güzel olacak senle olunca, söyleme bana aşka doyunca, yalnız benim ol ömrüm boyunca, her şeyin farklı.
Evlenip bir ömür boyu mutluluğa evet diyenler kervanına Kubat da katıldı. Türk halk müziğinin başarılı ismi Ekim ayının ilk haftasında Eylem Eraydın'la Belçika'da dünya evine girdi. Kubat nikahını kıyan Belçikalı görevlinin neden İngilizce konuştuğunu anlatırken gülücükler saçıyordu etrafına.
So here today, to hear confirm the voice of two young people.
Dedi ki yani Flamanca olsa olmaz, anlamayabiliriz. Fransızca ama İngilizce herkes biliyordur diye İngilizceyi tercih etti kendisi. Biz de öyle düşündük. Eyvallah. Teşekkür ederim.
Nikah töreni öncesine uzandığımızdaysa Oktay Kaynarca, Belkıs Akkale, Hüseyin Turan ve Hakan Aysev gibi birçok ünlü isim Kubat'ı Belçika'daki düğününde yalnız bırakmamıştı. Gondol benzeri bir deniz aracıyla kanalı turlamışlardı gelin ve damat.
Törenin yapıldığı alana ayak basan damat Kubat, gelin Eylem Eraydın ve konukları arya söyleyerek Hakan Aysev havaya sokuyordu. Gelinle damat el ele iskeleye geçiyordu. Kubat yeşil kravatı ve aynı tonlardaki yeleğiyle şıklığını tamamlarken Eylem Hanım etek kısmı kabarık olmayan uzun duvaklı gelinliğiyle çok hoş görünüyordu.
Sometimes in life you feel the fight is over, over. And it seems as though the writing's on the wall.
Kubat'ın evlendiğine şahit olan gurbetçi hayranları ve Belçika'ya tatile gelmiş olan Türkler karşı kıyıdan sevgi gösterisinde bulununca başarılı şarkıcı sempatikliğini yine konuşturdu.
Gönderin köprünün öbür tarafı. Teşekkür ediyoruz. Efendim, saatimizi böldüğümüz için özür diliyoruz. Devam edebilirsiniz. Katılmanızı bekliyoruz. Katılmanızı bekliyoruz lütfen. Müzik var mı döne? Geliyor mu?
Çiçeği burnunda eşi Eylem Hanım'ın elini bir an olsun bırakmayan damat Kubat, yakın dostu Hüseyin Turan'ı fellik fellik arıyordu. Birazdan müthiş düetin başlayacağının sinyali verilmiş oldu böylece.
Hüseyin Turan nerede ya? Arkada. Vay dostum. Aydın Kurban.
Kubat ünlü dostlarıyla beraber bu en mutlu gününde bir türkü tutturdu.
Belge, belge. Gel, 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 gel. Eylem. Gel.
Sevmişim vermiyorlar, dayanamam ben. Sevmişim vermiyorlar, sabredemem ben.
Evet, ünlüler korosu Belçika'da eğlenceyi başrole taşıyordu. Bu anların seyrine ise doyum olmuyor.
Zalimleri oy oy, Tanrı'nın zalimleri oy oy. Görmüyorlar, dayanamam ben. Nasip görmüyorlar, sabredemem ben.